Bana bunu oğlum almıştı Bahtiyar. Yıllarca gözünün nurunu akıtmışsın demişti verirken. İlk defa, ilk defa bana anne dediğinde nasıl da çekingendi bir görseydin. Ben oğluma doya doya sarılamadım. Biz birbirimize duyduğumuz hasreti sadece gözlerimizde gördük. O da yarım kaldı. Oğlumu aldılar elimden. Senden son bir şey istiyorum Bahtiyar.
Emrin başımın üstünde Feraye.
Bana o kadını bul. Bana oğlumu elimden alan o vicdansız karısını bul.
Bulacağım Feraye. Bulacağım. Bulup onu sağa getireceğim.
Bak. Kızım seni böyle uğurlamayı hiç istemezdim. Aklımdan bile geçmezdi. Keşke sana daha güzel bir hayat verebilseydim. Ama şu anda elimden gelen tek şey seni buradan kaçırmak. Başka yapacak hiçbir şeyim yok. Senden özür diliyorum. Ah kızım. Sen de benim gibi hayatını heba etme. Git. Git yeni bir hayat kur. Bu senin yeni hayatının anahtarı. Bunu sakın kaybetme. Al.
Baba.
Al.
Baba.
Al kızım. Gel. Hadi.
Kalp Yarası ATV'de.